Ne arıyorsunuz Allah aşkına? Bırak. Telefonlara çıkmıyorlar.
Halkların Demokratik Partisi Belediye Başkan adayıyız. Merhabalar.
Belediye Başkan adayı Mimar Ercüment Kimyon.
Evet. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Evet, Halkların Demokratik Partisi'nin adayı olarak bizden istediğiniz, talep ettiğiniz sorunlarınız varsa.
Gözlükçüm bu ya.
Evet.
Benim gözlükçüm bize oyunu verir.
Öyle mi? Gözlükçüm. Tamam dedim gözlükçüm.
Hanımlar, sizden bir talepleriniz var mı belediyemizden, yönetimden şikayetleriniz?
Değil mi gözlükçüm?
Peki. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Halkların Demokratik Partisi. Bu şehri bu sefer de bir mimar yönetsin istiyorum. Evet, hayırlı işler. Merhabalar. Halkların Demokratik Partisi'nin belediye başkan adayı Mimar Ercüment Kimyon. Halkların Demokratik Partisi'nin belediye başkan adayı Ercüment Kimyon. Yenge Hanım. Peki. İyi günler dileriz.
Oldu. Kolay gelsin.
Diliyoruz. Halkların Demokratik Partisi Belediye Başkan adayı Mimar Ercüment Kimyon.
Hilmiye Kızılay, eş başkan adayımız.
Evet, eş başkanlarımız da var. Kadınlarla beraber yöneteceğimiz bir belediye yönetimini vaat ediyoruz size. Bize bu anlamda da destek verirseniz mutlu oluruz. İstek ve talepleriniz olursa dinlemeye, not almaya da hazırız. Bize bir telefon mesafesindesiniz.
Efendim.
Hizmetler sizin için olacak inşallah. Bakalım, bakalım, ağlama.
Sıkıldı çocuk, sıkıldı.
Ağlama, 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 aman, aman. Maşallah, maşallah.
Geçti anneciğim, geçti bir tanem, tamam.
Başkan adayımız Ercüment Kimyon, eş başkanımız Hilmiye Kızılay ve meclis üyelerimiz sizleri selamlıyor.
Evet, evet. Halkların Demokratik Partisi'nin belediye başkan adayıyız. Eş başkanımız. Halkların Demokratik Partisi'nin belediye başkan adayı olarak 30 Mart yerel seçimlerine yönelik esnaf ziyaretlerine bugün başladık. Dün de Salı Pazarı'nda halkla, esnafla, semt pazarı sakinleriyle buluşmuştuk. Genel sıkıntısı ekonomik nedenlerle özellikle alışveriş merkezlerinin yarattığı olumsuzluklardan dem vuruyorlar, şikayette bulunuyorlar. Alışveriş merkezlerinin esnafı mağdur ettiğini, ekonomilerin bozduğunu anlıyoruz. Biz zaten projelerimiz içinde alışveriş merkezleri gibi projelerin kentlerin çok uzağında yapılması kaydıyla bu tür çalışmaların, faaliyetlerin olabileceğini yıllardır söylüyorduk. Bunun da esnafın şikayetleriyle bir kez daha görmüş bulunmaktayız. Esnafa kent içindeki bu hareketliliği hızlandırmak adına ulaşım sistemlerindeki problemleri de çözeceğiz. Halkın yaya alanları içinde rahatlıkla esnafla buluşmasına katkı sağlayacak ulaşım modelleri üreteceğiz.